Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Tablet kalemi yapımı arkadaşlar. Malzemelerimiz: iki tane peçete, birleşik olması çok önemli. Bir tane kalem, kurşun olabilir. Ve bir bardak suyumuz. İlk önce arkadaşlar peçetemizi alıyoruz. Peçetemizi seriyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Kalemimizi buraya koyup sarıyoruz. Sarıyoruz. Böyle sarıyoruz kalemi peçeteye. Yamuk olsa sıkıntı değil arkadaşlar. Yamuk sıkıntı yok. Sardınız mı arkadaşlar? Burada bir bardak suyumuz vardı. O bardak hafif böyle çekmecede böyle çeşmenin altına geçip de yapabilirsiniz siz. Böyle biraz alıp döküyoruz. Biraz ıslatıyoruz elimizden böyle. Biraz ucunu söküyoruz. Böyle. Ucunu söküyoruz. Ve tablet kalemimiz hazır. İstediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Hatta arkadaşlar göstermek için videoyu durdurup geri açacağım. Geri açacağım. Bakın arkadaşlar, işe yaradı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.